Dolayısıyla bir hekim bir hastada önce oluşan problemin, hastanın bedeninde oluşan problemin maddeli mi maddesiz olup olmadığını ilk önce ayırt edecek. Dolayısıyla o kadar aslında tehlikeli bir şey ki böyle ezbere tabloları paylaşıp ezbere insanlara bir şeylerin beslenilmesinin tavsiye edilmesi çok tehlikeli bir şey. Şu mizaçtaki bunları yiyemez, bu mizaçtaki bunları yiyemez. Böyle bir ilim, bilgi kadim hekimlerimizin, İslam hekimlerimizin kaynaklarında asla yoktur. Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Bugün yine yeni bir, farklı bir derste birlikteyiz. Dersimize başlamadan önce güzel kardeşlerim, bugün bahsedeceğimiz konu herhangi bir tavsiye niteliği taşımaz. Bunu öncelikle söylemiş olalım. Bedeninizde herhangi bir problem gördüğünüz zaman doktorunuza ve hastanenize lütfen müracaat ediniz arkadaşlar. Bizler tamamen burada kişileri İbn Sina ölçütünde Osmanlı tıbbı, Selçuklu tıbbı veya Abbasi dönemi tıbbı veya Peygamber Aleyhisselam Efendimiz dönemi tıbbı veya İslam öncesi tıp noktasında tamamen bilgilendirme yapıyoruz. Bu bilgilendirmelerimiz tavsiye niteliği asla taşımaz. Bu önemli bir uyarıdır arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edin. Yani bizim söylemiş olduğumuz bir şeyden yola çıkarak kendi bedeniniz üzerinde bir uygulama yapmaya kalkmayın lütfen. Bunun dışında arkadaşlar sayfamızı beğenip paylaşmayı, takibi almayı unutmayın. Arada sırada da arkadaşlar dinlediğinize dair özellikle bu ilim için ciddi çalışma yapan kardeşlerim, ben bu dersi dinledim, altına yorum bölümüne bir nokta koymaları bizim onları ilerleyen zamanlarda takip etmemizi sağlayacak arkadaşlar. Hani bu ilimle kim ciddi anlamda ilgileniyor, kim ilgilenmiyor? Bunu ayırt edeceğimiz bir zaman gelecek. O yüzden dolayı şimdiden derslerimizin tamamını dinleyenler dinledikleri videoların altına nokta dahi olsa yorum yaparsalar sevinirim. Bir nokta dahi koymaları yeterli. Çünkü ileride yapacağımız ciddi çalışmalarda biz kiminle nasıl yol yürüyeceğiz aslında bir anlamda da bunları göreceğiz. Yani tabii ki yani özel ayrıcalıkları olacak onların ama belli bir süreç sonra biliyorsunuz hemen her şey her şekilde ulaşılmaz.
Sorular sorabilirler mi? Ulaşılmıyor.
Önce imtihan, sonra önce yokuş, sonra iniş. Önce imtihan, sonra güzellik genelde.
Biz mesajı aldık.
Şimdi arkadaşlar Sayın Hocamıza ben bırakıyorum sözü. O ne sorarsa ben oradan sorduğu soruya göre cevap vermeye çalışacağım inşallah.
Evet.
Buyurun hocam.
Son 10 günlük danışan portföyümde Genel bir eğilim oldu. İnsanlar <clears throat> diyet konularıyla ilgili kadim hekimlerin nasıl reçeteler sunduğunu, kitaplarda, kaynaklarda, İslam tıbbında bu diyet konularına nasıl baktıklarını merak ediyorlar. Ben de buyurun.
Yani şu mu, özür dilerim sözünüzü kestim. Kişilerin mizaçlarına göre beslenmelerinin nasıl olması gerektiği mi tam bunu mu anlamam gerekiyor?
Tabii. Evet. Evet. Bu sizinle video yayınlarımıza başladığımızdan beri mizaçlarla ilgili sorular yoğunlaştı. Dolayısıyla bu bağlamda, mizaçlar bağlamında insanlar kadim hekimlerimizin bakış açılarını, reçetelerini merak ediyorlar. Kitaplarda ne diyor bu konuda bir rehberlik eder misiniz?
Şimdi soru gerçekten çok güzel ve can alıcı bir soru. Cevabı çok uzun bir cevabı var bunun.
Yayınımız belli, kısa bir süre.
Kısaca ben mantığını anlatmaya gayret edeyim. Daha sonra derslerimiz başladıktan sonra biliyorsunuz 1000 aboneden sonra söz verdik. Nasip kısmet olur da Allah ömür verirse derslerimize başlayacağız. Mizaç ilminin temel usul ve esaslarını anlatacağız. O dersler işlenirken daha detaylı bu konulara gireriz ama ön bilgi anlamında temel mantığını ben kısaca anlatmaya gayret edeyim.
Teşekkür ederim.
Geleneksel tıpla ilgilenen İslam hekimleri, büyük hekimlerimiz, bunun saray hekimleri dahil, yani Osmanlı saray hekimleri dahil, Osmanlı öncesi hekimlerimiz dahil, onun öncesi hekimler dahil, İslam öncesi hekimler dahil, ilk önce bir problemi ikiye ayırmışlar. Bir bedende maddeli mizaç bozukluğu durumu var, bir de maddesiz mizaç bozukluğu durumu var. Bir kişinin bir başka kişiye, yani bir hekimin bir kişiye bir problem üzerine beslenme tavsiye edebilmesi için önce hastadaki, yani kişideki problemin maddeli mi bir bozulma, maddesiz mi bir bozulma olup olmadığını ilk önce ayırt etmesi gerekiyor. Burası en önemli nokta. Arkadaşlar buranın altını muhakkak çizin ve bunun notunu alın. Bir hekim bir kişiye beslenme programı tavsiye etmeden önce, yani bir hastalığa yönelik, bir probleme yönelik beslenme programı tavsiye etmeden önce oluşan problemin maddeli mizaç bozulması mı veya maddesiz mizaç bozulması mı olup olmadığını ayırt etmesi gerekiyor. Şimdi bunu ayırt edebilmek için de maddeli ve maddesiz mizaç bozulmasının ne olduğunu tanımlamamız gerekiyor.
Eğitim alan insanlar, bu konularda çeşitli eğitimci insanlardan eğitim alan insanlar bunu biliyorlardır herhalde, bu temel noktayı.
İnşallah biliyorlardır. Biz iyi niyetimizi kaybetmeyelim. Çünkü sosyal medyada paylaşılan konuların içerisinde veya bizim ziyarete gelen kardeşlerimizle birebir yapmış olduğumuz sohbetlerde bu mevzuların ben fazla konuşulduğuna şahit olmadım açıkçası. Üzüldüğüm noktalardan bir tanesi.
Eyvah eyvah.
Çünkü İslam tıbbının temel konu, ya bütün konuları önemli ama bu konu hastaya ne yiyip yememesi noktasında tavsiye edilmesi noktasında en önemli bahis. Yani işin temeli burası. Dolayısıyla bir hekim bir hastada önce oluşan problemin, hastanın bedeninde oluşan problemin maddeli mi maddesiz olup olmadığını ilk önce ayırt edecek. Şimdi maddeli ve maddesizde biz neyi kastediyoruz? Yani bizden kastım hekimlerimiz neyi kastetmişler? Arkadaşlar biliyorsunuz dört temel keyfiyet var. Bizim de kitabımızın giriş kısmı bu dört temel keyfiyetin içeriğini anlatan konularla ilgili. Bu yüzden dolayı bu kitabı muhakkak alıp okumalarını ben hep tavsiye ediyorum. Çünkü ön bilgi anlamında çok önemli. Dört keyfiyet veya dört basit unsur da deniyor buna arkadaşlar. Sıcaklık, soğukluk, kuruluk ve nemlilik. Yani bir kişinin bedeninde bir problemin oluşumu sıcaklık kaynaklıysa, soğukluk kaynaklıysa, kuruluk kaynaklıysa ve nemlilik kaynaklıysa arkadaşlar, bu problemlere biz maddesiz mizaç bozulması kaynaklı oluşan problemler diyoruz. Yine aynı zamanda bir kişinin bedeninde oluşan problemin sebebi hılt kaynaklıysa, yani madde kaynaklıysa, yani safra hıltı kaynaklıysa, sevda hıltı kaynaklıysa, balgam hıltı kaynaklıysa, kan hıltı kaynaklıysa biz buna da arkadaşlar maddeli mizaç bozulması diyoruz. 4 tane maddesiz, 4 tane de maddeli mizaç bozulması var arkadaşlar. Dolayısıyla maddesiz mizaç bozulmasına bir hekimin, yani bir kişinin bedeninde sıcaklık kaynaklı keyfiyet anlamında, yani basit unsur anlamında bir problemin oluştuğunu gördüğü zaman yapacağı tavsiye farklı. Nemlilik kaynaklı oluşan bir problem gördüğü zaman yapacağı tavsiye farklı. Kuruluk kaynaklı veya soğukluk kaynaklı bir problem gördüğü zaman yapacağı tavsiye birbirinden tamamen farklı arkadaşlar. Safra, sevda, kan ve balgam hıltı kaynaklı da problem gördüğü zaman yapılacak tavsiyeler tamamen birbirinden farklı. Şimdi güzel arkadaşım benim, burada bizlerin dikkat etmesi gereken en önemli konuların başında bir de şu var.
Kitapta anlatılan bilgilerle, yani teoride, kitap üzerinde anlatılan bilgilerle uygulama her zaman aynı şeyi ifade etmiyor.
Önceki videolarınızda da bunun altını çizmiştiniz.
Bu durumdan bahsetmiştik. Şöyle, burada asıl olan kişinin çok sağlıklı bir şekilde tanı ve teşhis yöntemleriyle birebir, yüz yüze dokunarak, yani kişi karşıda oturacak, hekim onu detaylı inceleyecek, ondan sonra problem durumunu belirleyecek, problem durumuna göre o kişinin ne yiyip yememesine karar verecek. Ama burada kitapta anlatılan direkt bilgiyi asla birebir tavsiye edersen her zaman doğru sonuca çıkamazsın. Burada yanlış bir sonuca da çıkabilirsin. Burası hastaya zarar verebilir. Aynı zamanda biz ne diyoruz? Kul hakkına girilebilir burada. Bunu bir misalle anlatayım, sonra asıl mevzumuza geçelim, olur mu?
Kısaca hocam.
Sosyal medyada belli şablonlar paylaşılıyor. İşte kuru sıcak tabiatlı bir insan ne yemeli içmeli? Kuru soğuk tabiatlı bir insan ne yemeli içmeli? Nemli sıcak veya nemli soğuk tabiatlı bir insan, yani safra, sevda, kan, balgam mizacına sahip insanların neler yiyip içmelerine dair tablolar paylaşılıyor. Bu tablolar genel anlamda doğru mu? Kitabi olarak doğru ama uygulama anlamında doğru mu? Kesinlikle yanlış. Ne alaka var diyeceksin, değil mi?
Şaşırtıcı.
Sosyal medyada paylaşılan bilgilere kesinlikle itibar edilmez. Bunu en başta söyleyelim. Çünkü sosyal medya çukur demek. Doğru düzgün bilginin olmadığı, birçok yalan bilginin dolandığı, dolayısıyla normal bir insanın oradan doğru bilgiyi seçip almasının çok zor olduğu bir platform
Zaten kaynak verilmeden aktarılıyor.
vesaire. Şimdi burada siz diyelim safra mizaçlısınız. Sizin tabiatınız kuru ve sıcak. Size deniyor ki nemli soğuk gıdalarla, hani zıttıyla beslenmeniz gerekiyormuş. Dolayısıyla siz kuru sıcak tabiata sahip olduğunuz için nemli soğuk gıdalarla beslenmeniz gerektiğini söylüyorlar. Veya nemli soğuk bir tabiata, yani balgami bir mizaca sahip olduğunuzu farz edelim. Size kuru sıcak tabiatlı gıdalarla beslenmenizi tavsiye ediyorlar.
Evet.
Şimdi burada şunu söyleyeyim ben. Sizin tabiatınız kuru sıcak. Şimdi ben size nemli soğuk olan gıdalardan diyelim ıspanaktı, süt ürünleri, işte süt, yoğurt vesaire, işte karpuzdu.
Evet.
Yani nemli soğuk gıdalarla beslenmenizi tavsiye edersem, siz de bunlarla beslenmeye devam ederseniz sizin bedeninizde bir müddet sonra nemlenme başlayacak. Yani siz 60 kilo olduğunuzu farz edin. Zaman içerisinde 70 kiloya çıkacaksınız nemlenmenin etkisiyle. Sonra ödem meydana gelmeye başlayacak. 75 kiloya doğru gideceksiniz siz. Yani mizacınız, ana mizacınız, en sağlıklı olduğunuz mizaç, safra mizacından Balgama doğru meyledecek. Yani siz aslında hastalanmaya başlayacaksınız. Maddi anlamda, yani hılt anlamında meyletme sizin bedeninizde meydana gelmesiyle beraber. Ezbere ben bunu kişiye tavsiye edersem, yani bu mizaçta olan bunu yiyecek, bunları yiyecek, hiçbir problem yokken dersem ne yapmış oluyorum ben? Kişinin mizacını başka bir mizaca meylettiriyorum. Zaten biz meylettirmeye ne diyoruz meyleden mizaca? Hastalık mizacı diyoruz. Yani kişi bir hasta diyelim bir hekime gitti. Ana mizacı safra ama o kişide balgam artmış. Yani safra mizaçlı bir insan balgama meyletmişse biz ne yapıyoruz? Artan maddeyi olgunlaştırıp bedenden dışarı attırılmasını diyelim. Hekim kişiye tavsiye ediyor. Ama biz burada kişi sağlıklıyken biz bunu tavsiye edersek, yani kuru sıcak tabiatlı bir insana nemli soğuklarla besleneceksin dersek direkt hiçbir problem yokken o kişiyi biz ne yapmış olmuş oluyoruz? O kişiyi bile bile veya bilmeden hastalanmasına vesile oluyoruz. Veya bir kişi düşün, balgam mizaçlı. Şimdi tersini anlatalım. Yani tabiatı nemli soğuk, kilolu. Aslında burada özellik ne benim güzel kardeşim? Allahu Teala kimi hangi mizaçla yaratmışsa o kişinin en sağlıklı olduğu hal odur. Yani balgam mizaçlı insan bedeninde yağ oranı kas oranından fazla olması gerekiyor. Sağlıklı olabilmesi için en sağlıklı tabiatı bu onun. Şimdi ben bu kişinin bedeninden durup dururken yağ oranını azaltmaya başlarsam, bunun tabiatı nemli soğuk olduğu için mesela bu kişiye dedim ki sen kuru sıcak besleneceksin. Yani nemli soğuk kuru sıcak beslenecek dersem bu kişinin bedenindeki nemi ve yağı azaltacağımdan dolayı, bak bura çok önemli. Özellikle balgam mizaçlı insanlarda ve balgam mizaçlı bayanlarda, ki balgam mizaçlı bayan erkekten çok çok daha fazladır. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Kişi, bayanın bedenindeki nem azalmaya başlıyor. Nemin azalmaya başladığı yerde balgam maddesindeki tuz oranı artmaya başlıyor. Yani kişi, hani somut örnek olsun diye veriyorum. Bir sadece örnek bu. Buradan yola sakın kimse çıkmasın. Yani balgam mizaçlı bir insanın bedeninde nem normalden fazla azalmaya başlarsa kuru sıcakları kullandığı için nemin azalmasıyla beraber o kişinin bedeninde tortu, tuzlanma ortaya çıkmaya başlar. Tuzlanmanın etkisiyle kişide yanma meydana, yani elimde yanma olur der, ayaklarında yanma olur der ve o kişinin tabiatı safraya meyledeceğinden dolayı asabiyet, sinir ortaya çıkmaya başlar.
Aslında kişinin ana mizacı balgamdır ama buna kuru sıcak gıdaları yiyeceksin, içeceksin tavsiyesi yapıldığı için bu kişi bunları kullanmaya başladıktan bir müddet sonra bu kişinin bedeninde ısınma artacağından dolayı yağda ve nemde azalma olacak. Dolayısıyla özellikle bu kişinin deri altındaki tuzlu balgam oranı artmaya başlayacak. Bu kişide yanma meydana gelecek ve bu kişinin tabiatı safraya meyil edecek. Tamam mı? Şimdi buradaki eksik ne? Yani bu kişi aslında hastalanmaya başlıyor bu programı uygulamayla beraber. Şimdi sen bu kişiyi gördün, kilosu var az çok, tamam mı? Diyelim ki beyaz tenli, kilosu var. Kas yapısı yumuşak, yani doku yapısı yumuşak. Balgam mizaçlı olduğunu anladın. Bu sefer bu kişinin bedeninde yanma falan var ya, yani balgami şor oluşmuş, meydana gelmiş. Yani tuzlanma meydana gelmiş, tamam mı?
Çoraklaşmaya doğru gidiyor.
Vesaire. Şimdi bu kişiye sen tutar da, yani tuzlu balgam oluşmuş olan kişiye beslenme yanlışlığından dolayı üstüne bir de zıttı olan kuru sıcak tabiatlı bitkileri tavsiye edersen bu kişinin bedeninde iyice kuruma olacağından dolayı deride kuruma, al sana egzama, al sana pullanma, al sana kaşıntı, bunun daha ileri boyutunda al sana sedef meydana gelmeye başlar.
Eyvah eyvah.
Dolayısıyla o kadar aslında tehlikeli bir şey ki böyle ezbere tabloları paylaşıp ezbere insanlara bir şeylerin beslenilmesinin tavsiye edilmesi çok tehlikeli bir şey. Kişi yapmasa bile yanlış paylaşımıyla veya eksik paylaşımıyla yapılmasına vesile olduğu şeyin de hesabını verecek hesap günü. Bu dünyada artık bir imtihanı var ama öbür tarafta da bunun hesabını verecek. Niye? Öylesine bir şey attım ben sosyal medyaya. Karşıdaki de buna baktı, inandı, güvendi. Kendi bedeninde uygulamaya başladı. Hastalandı durup dururken onun hesabını muhakkak Rabbim yaratıcı bunu soracak zaten. Bu anlatmaya çalıştığım anlaşıldı mı?
Evet. Çok net.
Burada anlaşılmayan bir şey var mı sizin anlama noktanızda?
Çok net anlaşıldı.
Ha, tamam o zaman. Şimdi bu anlaşıldıysa diğer mevzuya geçeyim. Yani şunu toparlayalım ilk önce. Ben aslında tekrar etmeyi seven bir yapım var. Kişi iyice anlasın diye. Burada söylemek istediğimiz şu. Kişide bir problem yoksa bu kişi tabiatı safra mizaçlıysa yaratılan her gıdayı günün saatine ve zamanına göre, mevsimin özelliklerine göre kendi bedenini takip ederek yiyebilir, içebilir. Serbest. Şu gıdayı yiyemezsin, bunu yiyebilirsin. Böyle bir yasak yok. Yani ne ilahi kanunda da yok, Kur'an'da da yok, sünnette de yok, kadim hekimlerimizin hayatında da yok. Tamam mı? Yani kişi karpuzu da yiyecek belli oranda, ölçüsünü aşmamak kaydıyla, muzu da yiyecek, eti de yiyecek, yoğurdu da yiyecek. Ama burada dikkat edeceği günün Zamanları, mevsimin zamanları ve yediği gıdanın oranlarına dikkat etmek şartıyla.
Bunun da bir videomuzda konu edelim. Günün zamanları, mevsimin zamanları.
Mevsim zamanları derslerimiz içerisinde olacak inşallah. Doğru diyorsun. Onu da ilerleyen zamanlarda yaparız inşallah. Balgam mizaçlı bir insan yaratılan her gıdayı kendi bedenine zarar vermemek şartıyla, yani normalden fazla olmamak şartıyla günün zamanlarına ve mevsimin zamanlarına dikkat ederek, mevsimsel şartlara, coğrafik şartlara dikkat ederek yiyebilir, içebilir. Bura anlaşıldı değil mi?
Evet.
Yani şu mizaçtaki bunları yiyemez, bu mizaçtaki bunları yiyemez. Böyle bir ilim, bilgi kadim hekimlerimizin, İslam hekimlerimizin kaynaklarında asla yoktur. Ne var? Şimdi asıl mevzuya gelelim. Biz ne dedik? Maddeli mizaç bozulması dedik ve maddesiz mizaç bozulması dedik. Hekimler, kadim hekimlerimizin bakış açısı birbirinden farklılık arz ediyor. Maddesiz mizaç bozulmalarında, yani sıcaklık kaynaklı, soğukluk kaynaklı, kuruluk ve nemlilik kaynaklı problemlerde, yani keyfiyete bağlı problemlerde, yani basit unsura bağlı problemlerde genel anlamda kitabi olan bilgi, var olan problemin zıttıyla müdahale etmek. Yani bir kişinin başına sıcakta, güneşin alnında gün geçmişse, yani güneş çarpmışsa, burada maddesel problem olmadığı için, keyfiyete bağlı bir problem olduğu için ve aniden gelişen bir problem olduğu için bu kişiye soğukla müdahale edilir. Yani sıcakta güneş altında kalan bir kişi güneşten çarpılmışsa bu kişiye soğuk uygulama, yani diyelim nedir? Soğuk suyun içerisine, örnek veriyorum, çıkarılıp batırılıp çıkarılır bu kişi. Örnek olsun diye veriyorum. Veya başından aşağı soğuk su dökülür. Bu sadece örnek olsun diye, tamam. Yine maddesel keyfiyet kaynaklı, nemlilik kaynaklı, yani keyfiyete bağlı nemlilik, basit unsura bağlı nemlilik kaynaklı bir problem görülmüşse bu kişiye kurulukla müdahale edilir. Veya kuruluk kaynaklı görülmüşse nemlilikle veya soğukluk kaynaklı görülmüşse sıcakla müdahale edilir. Buradaki durum özellik şu: keyfiyetin olup olmadığını burada anlamak lazım. Bu yüzden hastayı iyice muayene etmek gerekiyor. Yani keyfiyet kaynaklı problemde zıt, maddesel kaynaklı da ise şimdi orayı anlatacağız. Burası önemli. Burayı ilk önce arkadaşlar lütfen iyi anlamış olun. Şimdi gelelim maddesel planda, yani safra hıltı kaynaklı, balgam hıltı kaynaklı, kan hıltı veya sevda hıltı kaynaklı problem meydana gelmişse bir kişinin bedeninde. Böyle durumlarda, yani maddesel planda bir kişinin bedeninde bir hastalık meydana gelmişse kadim hekimlerin, İslam hekimlerin buradaki temel bakış açısı şu: Kitabi olarak doğrudur. Kuru sıcak tabiatlı bir problem meydana gelmişse nemli soğuk gıdalarla beslenilsin.
Kitabi anlamda doğrudur arkadaşlar ama uygulama anlamında kesinlikle eksiktir. Bunu nereden görüyoruz? Yine hekimlerimizin uygulamalarına bakıyoruz. Burada bunların direkt onları yapmadığını görüyoruz maddesel planda. Ne yapılıyor? İlk önce bedende hastalığı meydana getiren problem tespit ediliyor arkadaşlar. Ve o tespit edilen problem beden içerisinde çeşitli gıdalarla veya tıbbi bitkilerle olgunlaştırılıyor ilk önce. Bakın zıttıyla müdahale yok burada arkadaşlar. İlk önce o madde olgunlaştırılıyor. Yani yumuşatılıyor, pişiriliyor. Sonra bedenden dışarı attırılıyor. Sonra kullanılacak tıbbi bitkiler ilaç anlamında neyse bu uygulama yapılıyor. Burayı anlatabildim mi?
Evet. Yaklaşık ne kadar sürelik bir...
Yani direkt şu yok. Bu bir haftada olabilir. Bu söylediğim olgunlaştırma, bedenden dışarı attırma 15 günde olabilir. Yani kişinin hastalığına göre, problem durumuna göre bu değişir.
Evet.
Yani şu yok. Siz geldiniz, safra kaynaklı bir problem. Diyelim ne? Sarılık var. Hemen bunun zıttıyla beslen veya bitkileri kullan, böyle bir şey yok. Kitapta var kitabi olarak ama uygulaması böyle değil bunun. Önce sizde sarılığa sebep olan madde ne? Bu belirlenmesi lazım. Ondan sonra o madde bedende çeşitli gıdalar ve bitkilerle, yani beslenme programıyla olgunlaştırılması lazım, pişirilmesi lazım. Sonra bedenden dışarı attırılması lazım. Sonra ilaç safhası. Çünkü kadim hekimlerimiz diyor ki çok önemli. İlaç direkt kullanılırsa bedende zıt etki yapacağından dolayı hastanın bedenini normalden fazla yorar. Dolayısıyla biz bir kişiye, yani bir hastaya ilaçtan önce muhakkak beslenme, diyet o kişinin hastalığının tabiatına göre veririz. İlk önce kişiyi beslenmeyle düzeltilebilirse o kişi beslenmeyle düzeltilir. Beslenme yeterli olmadığı yerde tıbbi bitkilerle yapılan ilaçlar devreye girer. Yani ilaç bedende zıt etki, yani şöyle düşün, şöyle dikenleri fazla bir dal düşünün, şöyle elinizde çekiyorsunuz. Tıbbi bitkilerle yapılan ilaçlar bedenden hastalığı sökmek için böyle bedeni yoruyor ve zorluyor. Tamam. Dolayısıyla bu durumda bırakmamak için kişiyi önce beslenmeyle beraber düzeltilmenin yoluna bakılıyor. Ondan sonra bedene müdahale ediliyor. Yani kısaca bedende hılt kaynaklı, yani maddesel mizaç bozulmasında ilk önce bozulan maddenin tabiatı belirlenir. Ondan sonra o madde pişirilir, olgunlaştırılır. Sonra bedenden dışarı attırılır müsillerle, yani önce münzit, sonra müsil, sonra kullanılacak ilaçlar devreye sokulur. Genel anlamda kadim hekimlerimizin uygulamaları bu şekilde. Ama burada bir noktaya da dikkat çekmiş olalım. Eğer kişide zaruri bir hal varsa, acil bir müdahale durumu varsa, bu duruma da ancak o alanın uzmanı olan hekim karar verir. Yani hiç beslenmeye falan gerek kalmadan o maddeyi bedenden dışarı attırmak için direkt müdahale edebilir. Yani ilaç da kullanır, İğne de vurabilir, ameliyata da alabilir. Bu hekimin kendine kalmış, yani kendi kararına kalmış bir şey acil durumlarda. Yani zaruret olduğundan dolayı normal usulün dışına çıkabilir. Buna da hekimin kendisi karar verecek. Genel anlamda toparlayalım. Ha burada şu örneği biraz önce tuzlu balgam örneği dedim ya. Bak burada çok önemli bir detay var. Bunu tekrar edelim. Bura önemli. Çok büyük hata yapılıyor burada. Şimdi bir kişide balgami şor oluşursa, balgam mizaçlı bir insan, bu kişinin bedeninde balgami şor oluşmuş. Yani tuzlu balgam oluşmuş. Bu kişiyle sen tanıştığın zaman bu kişinin sinirli olduğunu göreceksin. Asabi olduğunu göreceksin. Bu tip kişilere genelde camia içerisinde direkt sen safra mizaçlısın deniyor. Sinirinden, asabiyetinden, konuşmasından, ses tonundan dolayı. Zaten teşhis yanlış olduğu için şimdi tedavinin yanlışlığını tekrar hatırlatalım. Bu önemli. Yani kilolu, beyaz tenli ama deride kuruluk var. Kilolu olmasına rağmen deri kuru. Tamam. Görüyorsun görüntüye, diyorsun sen balgam mizaçlısın. Nasıl besleneceksin diyor kişi sana. Sen de diyorsun ki kuru sıcak besleneceksin. Aslında bu kişide safra maddesi artmış. Deri altında tuzlu balgam var ya, bu kişinin tabiatı safraya meyil etmiş. Tam tersi bu kişide balgami şor olduğu için tuzlu balgam, balgam mizaçlı, tuzlu balgam artmış, kişi safraya meyil etmiş. Bu kişiye örnek veriyorum, nemli soğuk gıdalarla iki etapta müdahale olunması lazım. Ben bu şekilde yanlış beslenme tavsiyesiyle maalesef acı bir gerçek, sedef olanı dahi biliyorum. Yani bu veballer ödenmez. Dolayısıyla hekimlik mesleği öyle ben hekimim, Lokman hekimim, filancı hekimim, filancı hekimim olmaz. Kişinin, ben her zaman söylüyorum, bana dahi insanlar bu noktada asla güvenmeyin kardeşlerim. Çok detaylı anlatın. Yani bir kişinin anlatımı çok güzel olabilir, çok iyi pazarlayabilir ki piyasa dolu maalesef. Özellikle sosyal medya çok dolu. Bir ay, 3-5 ay dinlemekle sağdakini soldakini uzman olan çok insan var maalesef. Asla itibar etmeyin arkadaşlar. Çok detaylı araştırın lütfen. Bu ilim öyle bir senede, iki senede adam diyor ki hocam
Buyurun.
Ben filancı ülkede bizim orada bilmem ne fakültesi var. Burada diyelim ki 4 yıl geleneksel tıp eğitimi aldım fakültede. Güzel. 4 yıl sen eğitim alıyorsun orada. 3 ayda 4 ayda nasıl bunun eğitimini veriyorsun? Sana soruyorum şimdi ben, sen bir eğitimcisin. 4 senede bölüm branşınız tarih sizin, değil mi? 4 yıllık bir eğitim aldınız. Siz 4 yıllık almış olduğunuz eğitimi 3 ayda verebilir misiniz?
Hayır.
Olabilir mi? Veya bir tıp fakültesi 6 sene yanlış hatırlamıyorsam. 6 sene tıp fakültesinde eğitim alacaksın. 6 ayda o eğitimi verecek. Siz yani bu akıl işi mi? O yüzden ben hep diyorum ki arkadaşlar matematik mantığı. Mantık o kadar güzel bir şey ki tefekkür, düşünebilme, akledebilme. Ayette ne diyor? Birçok ayette. Akletmez misiniz diyor arkadaşlar Allah Celle Celaluhu. Düşünmez misiniz? Lütfen bu tip durumlarda arkadaşlar düşünün, akledin, muhakeme edin ve ondan sonra ne yapacaksanız ondan sonra yapmaya karar verin. Ama ehil liyakat sahibi düzgün doktorlar, hekimler kendinize bulun arkadaşlar. Aksi durumda bedene verilen zararın telafisi maalesef çok zor. Arkadaşlar dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Hakkınızı, hukukunuzu helal edin. Umarım anlatmak istediğimiz anlaşılmıştır. Lütfen sayfamızı beğenip paylaşmayı, takip almayı unutmayın. Dediğim gibi ciddi anlamda bu ilmi dinlemek isteyen kardeşlerim mi diğerlerinden ayırt edebilmemiz için dinleyen kardeşlerim her videonun altına lütfen bir nokta dahi yorum atsın. İnşallah onlarla da belki ilerleyen zamanlarda daha farklı programlar yapabiliriz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.